Abi. Abi ölmüşsün, abi ölmüşsün. Sen öldürdün. Hadi.
Komiserim müsaadenizle bir işimizi halledelim de çıkıyoruz.
Ben de işimi hallediyorum memur bey.
Komiserim bir dinler misiniz?
Ne olur, Katil bu.
Bir konuşabilir miyiz? Ben bir katilim. Ya ben seni tanımıyorum bile.
Ben arkadaşımı size kurban vermem.
Nereden çıktın sen? Ne diyorsun ya?
Aklın yandı değil mi?
Kız Defne, kimdi onlar?
Sevgiliydiler aynı filmlerdeki gibi.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden?
Ne demek kimsiniz ya? Ben muhtarım tanıyorum. Sen kime oy verdin lan? Terbiyesiz.
Yine mi geldin kız sen? Kocan mı?
Ne münasebet.
Manitan mı?
Hayır hanımefendi, hiçbir şeyim değil yani.
Yoksa siz kaçtınız mı?
Bu nereden biliyor kaçtığımızı?
Pardon, siz mafya mısınız?
Ben bu gece sizin yanınızda yatacağım.
Bak ne lafları diyor. Bak benim kurban olduğum adama bak ya. Olur beraber yatırız bu akşam.
Ay anacığım çok affedersin ama aşkı tella, giyotin bıyıklı. Hani ben sana bir uygulamadan bahsetmiştim ya sevgilim. O gün bugün ya hani bir tane.
Açılın bakayım siz. Açılın bakayım. Açılın. Açıl. Açıl sen. Kaç. Muhtar. Muhtar. Katil var katil. İrfan.
Kim onlar?
Mahallede ne katili ya?
Niye hiç doluyor çıktınız hepiniz?
Ama tabii hep siz bizi kötü bildiniz değil mi? Hep hırsız bellediniz.
Yok, bu nereden çıktı?
Nerede bir şey çalınsa romanlar yapmıştır dediniz. Bir yerde bir havai fişek patlasa romanlar yapıyor dediniz. Bir otomobilin farı çalınsa kesin romanlar almıştır dediniz. Olsun. Biz de bu hayatı yaşıyoruz.
Burası şen mahalle ya. Anladın mı? Şen mahalle yani burası. Burada böyle kötü insanlar yok ya. Anladın mı? Burada herkes iyi yani. Burada böyle katil, hırsız falan böyle bulamazsın, anladın mı? Hadi be ya.
Akşama düğün var.
İçime dert olur. İki çıkar oradan cüzdandan levan. Yüzümüz gülsün abi, hayatımız roman. Yazsam roman olur, öpsem gören olur. Sussam içime içime dert olur. İki çıkar oradan cüzdandan levan. Yüzümüz gülsün abi, hayatımız roman.